Herkese merhabalar. Bugün sizlere e, Kıbrıs'ın meşhur macunlarından ceviz macunu tarifi vereceğim. Bu e, tarifte ceviz zamanı geldiğinde, yani tam pişmemiş, olgunlaşmamış çiğ halinde cevizlerimizi soyuyoruz. E, ölçeğim benim elli adettir. Bunları ben soyulmuş aldım. Burada soyulmuş satıyorlar. E, kabuklarını ince ince soyuyoruz. Şu şekilde. Daha sonra yedi gün boyunca suda bekletiyoruz. Her gece suyunu değiştiriyorsunuz. Güneşe maruz kalmamalı. Ee, her gece suyunu yedi gün boyunca değiştirdikten sonra sekizinci gün kirece basıyoruz kendisini. Çok zahmetli e, ve uğraş verici bir tariftir ama çok lezzetlidir. Yapanların hoşuna gideceğini düşünüyorum. Ben severek yapıyorum en azından. Ee, sürekli kullanmadığınız bir kapta yaparsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü kenarlarında şu denli lekeler çıkarıyor ve bu lekeler hiçbir zaman kaplarınızdan gitmiyor. Dediğim gibi elli adet ölçü olarak bakıp e, kabuklarını soyuyoruz cevizlerimizin. yedi gün boyunca her akşam suyunu döküp tekrar yeni su ekliyoruz. Daha sonra nalbur, nalburlarda bulabileceğiniz kireç, bildiğimiz beyaz kireç şöyle. Ben tülbente sardım. bir kilo kadar alıp tülbente sarıyoruz. Daha sonra tülbentin tülbenti suyun içine daldırıyoruz. Şöyle rengi çıkması gerek. Şöyle daldırarak yaklaşık altı saat boyunca kireçte kalmalı bu. Ee, ben videoyu parça parça çekip daha sonra hepsini bütünleştireceğim. Çünkü bir anda yapmam imkansız. Dediğim gibi çok zaman alıyor. Aslında çok basit, sadece zaman çok alıyor. Hani video çekimi için biraz sıkıntılı olabilir. Bundan dolayı parça parça kese kese yapacağım. Şöyle daldırıp çıkartıp altı saat boyunca kireçli suda bekleyecek. Daha sonra bunları çıkarıp yıkayacağız. Kademe kademe macunlarımızı hazır edeceğiz. Yapması da güzel, yemesi de çok güzel. Bu şekilde altı saat boyunca bekletiyoruz. Evet, kireçte beklettiğimiz e, cevizlerimizi yaklaşık e, sudan altı saat suda kaldıktan sonra altı saat suda kaldıktan sonra kireçli tülbentimizi tekneye atıyoruz. Daha sonra e, macunlar, şey cevizlerimizi on kez yıkıyoruz. Ta ki kireçler dibinden gidene kadar. E, daha sonra Bunların her birine teker teker delikler açıyoruz. Ben şöyle bir plastik şiş aldım. Pardon, çubuk şiş aldım. Şöyle çok kolay bir şekilde delikleri açılıyor. Gördüğünüz gibi. Şuraya koyayım bunları. Her birine teker teker şişliyoruz. Öbür yandan bir tencereye kaynar su ekledim. Ee, su kaynayacak. Öbür yandan bademlerimi kaynatıyorum. Kabuklarından daha çabuk ayrılsın diye. Bu işlemi her birine tekrarlıyoruz. Çok lezzetli. Ben bir de böyle şeylerle uğraşmayı sevdiğim için benim çok hoşuma gidiyor. Macun yapma, yapmak. Kabuklarını ince ince soyarsanız sizin için daha iyi olur. En azından sadece iç kısmı kalmaz. Hepsini teker teker ince ince kabuklarından ayırdığınızda çok güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Kahvelerin yanında misafirlere ikram edebilirsiniz. Suyla beraber ikram edilir. Hatta e, Kıbrıslarda şey vardır. Suya batırıp e, bunu tüketirler veya bunu yiyince arkadan suyunu içerler. Çok lezzetli olur. Suya batırıp ondan sonra o suyu içtiğinizde de daha bir lezzetli oluyor. Astımı olanlara birebir faydası vardır. Araştırırsanız faydalarını göreceksiniz. Bir de bu ceviz toplamanın zamanı var. O zamanı kaçırmamanız gerek. Kaçırdıktan sonra işe yaramıyor. Kartlaşıyor. Kartlaştığında da pişmesi zor oluyor. Şöyle hepsine delikler açtım. Her bir kavanoza normalde yaklaşık on altı adet ile on bir adet arası çıkıyor ama cevizlerim büyük olduğu için ben de bilmiyorum kaç adet çıkacak. Bunları ben satış amaçlı yapıyorum bu arada. Kıbrıs'ta kırk liradan satılıyor bunlar. Tabii yerine, bölgesine göre de değişiyor. Kavanozun büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de değişiyor.
Evet. Hepsine deliklerimizi açtık. Bunu açtıktan sonra artık ocakta işlem görme zamanı geldi. Ben bir yandan kabıma suyumu dolduruyorum. Eğer daha kolay bir yol isterseniz kettle'da suyunuzu ısıtabilir. Daha sonra e, tencerenizin içine dökebilirsiniz. Kettle'da kaynattığım sulara, suyun içine cevizlerimi ekliyorum. Bu arada bunları soyarken kabuklarını e, eldiven takmayı unutmayın. Ellerinizi ka- karartıyor. Kınalı gibi oluyor elleriniz. Diğer yandaki cezvedeki de bademlerim. Bir avuç kadar bademi aldım. Kaynattım. Kabuklarından daha kolay ayırmak için. Daha sonra onu soğuk suya ekleyip kabuklarından ayıracağım. Şunları şöyle yüksek ateşte beş dakika kadar harmanlıyoruz. Harmanladıktan sonra içine limon sıkılmış soğuk suyumuza ekleyeceğiz. Bu işlemi iki defa yapıyoruz. Yani iki defa e, kaynanmış suda beş dakika bekletip e, bir dakikada soğuk suda bekletiyoruz bunu. İki defa bu şekil tekrarlıyoruz. Aynı suyu kullanmıyoruz. Sadece e, her defasında suyu yeniliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi suyumuz kaynıyor. Yaklaşık cevizler için de beş dakika kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Öbür yandan da limon, yarım limon sıktığım suyum var. E, limon sıkmamızın sebebi ise soğuk suyun içine bir yanda şok etkisi yaratırken öbür yandan da cevizlerimizin daha parlak görünüre sahip olması içindir. E, ben saat tutarak yapıyorum bunu. Yaklaşık beş dakika oldu şu an. Bu şekil soğuk limonlu suyumuza ekliyoruz. bir dakika kadar da soğuk suda kendisini bırakıyoruz. Ne kadar zahmetli görünse de aslında öyle değil. Sadece ocak başı oldu mu e, bekleme süreniz fazla olmuyor, sıkılmıyorsunuz. E, topu topu iki saat kadar vaktinizi alıyor. Tabi bunlar da peyderpey parça parça oluyor.
Evet, son kaynamış cevizlerimizi de alıyorum. altı saat kireçte bekletme süresini iyi ayarlamanız gerekiyor. Geceye kalıp da altı saati geçmemeli. Şu anda bitirdim. Şimdi ben bu suyumu tekrar döküp tekrar sıcak su ekleyeceğim. Kaynamasını bekleyeceğim ve e, bir dakika kadar e, soğuk suda, limonlu soğuk suda beklettiğimiz cevizleri tekrar ekleme yapacağım. Evet, kettle'da ısıttığım sıcak suyu tekrar ocağa koydum. Hemen alttan kabarcık kabarcık oldu zaten gördüğünüz gibi. Biraz daha fokurdasın. Soğuk suya koyduğum cevizlerimi tekrar ekliyorum. Belli bir zaman vermiyorum. Sadece iğneyi batırdığınızda yumuşak bir kıvam alana kadar cevizlerimizi kaynatacağız. Pişireceğiz. Ben üstü kapalı pişirmeyi planlıyorum. Belki daha çabuk pişer. Ve son aşamalarına doğru geldik. Zaten şöyle baktığınızda yumuşaklığını göreceksiniz. Yani yaklaşık bir yarım saat yirmi dakika kaynasa herhalde yumuşayacak diye düşünüyorum. Evet, tekrar suyumuzun içine alıyoruz. Ve iğneyi batırdığımızda yumuşak kıvam elde edene kadar kendisini kaynatıyoruz. Ve son aşamalara geldik sayılıyor. Evet, yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Evet, yaklaşık on beş dakika kadar şu an kaynıyor. Şöyle göstereceğim size. Bıçakla batırdığımda ucunu, benim bıçağımın ucu bu arada çok sivri. Şu şekil geçiyor. Kolaylıkla geçiyor hatta. Şöyle gösterebilirim size. Bu kıvamı aldığını gördüğünüz anda artık son işlemlere doğru geçiyoruz demektir. Şimdi buradan elimin yanmaması için ılık suya cevizlerimi atıyorum. Bir yandan da onları pişirmeye devam ediyorum. Bu sadece yapacaklarım için. Şöyle aldım bu tarafa. Evet. Şöyle biraz karanfil, yani her birine bir karanfil.
Geçiriyorum. Bakın şöyle pişmiş durumda. Şöyle arasını. İçinde su var bu arada. Ona da dikkat ederseniz gayet güzel olur. Evet. Bir tane karanfil attım. Bir tane badem attım. Bunu ayrı tutayım. Sıcak olduğu için yapması biraz zor. Şöyle içine badem geçiriyorum. Artık siz bunu soğutup mu yaparsınız, soğuk suya koyup mu yaparsınız, sıcağa dayanıklı mı eliniz bilmem. Ona göre kendiniz ayarlarsınız. Bir tane badem, bir tane karanfil olarak kuru tenceremize cevizlerimizi ekliyoruz. Bu işlemi bütün cevizlerimizi bitirene kadar yapıyoruz. Ben elli adet aldım. Soyulmuş bir şekilde. Her defasında suyu değiştirin. Kaba eğer koyacaksanız ki. Bakın piştiği buradan belli. Pişmeseydi eğer buradan karanfili koyduğumda buradan bademi koyamazdım. Sert olurdu. Böyle böyle devam ediyoruz. Evet, son cevizlerime geçtim. Hepsini bademlerle beraber ve karanfille beraber ekliyorum. Karanfil çok güzel bir tat veriyor. Çok hoş bir kokusu var. Çok seviyorum ben. elli tane yaptığınızda yirmi beş karanfil, yirmi beş badem de yapabilirsiniz. O size kalmış artık. Şöyle.
Türkiye'de bir de e, ceviz bulması çok kolay gibi geliyor bana, bilmiyorum. Benim gittiğim şehirde, annemin kaldığı yerde, e, yollarda, köşelerde bile ceviz ağaçları vardır. Bunları da tadımlık olarak yapabilirsiniz. Mayıs'ın ortasından Haziran'ın ilk haftasına kadardır. Daha sonra, yani bu haftadan sonra on beş Haziran'dayız. Bu haftadan sonra artık pişme dönemine geçtiği için cevizler kuruyor ve hiçbir şekilde işimizi etmez. Bunu böylelikle bitiriyoruz. İçini doldurduğumuz cevizlerimiz bu şekil oluyor. Her iki cevizden birine karanfil ekliyoruz. Geriye kalana badem ekliyoruz. Daha sonra şöyle göstereyim. Daha sonra beş bardak kadar şeker ilave ediyoruz üzerine. Kuru bir tencereye alıyoruz tabi bunu. Sabaha kadar bu kendi suyunu çekecektir. Kendi suyunu çıkaracaktır. Dördüncü bardağımız ve beşinci bardağımız. Evet. beş bardak şekeri de ilave ettikten sonra üzerine örtüp bir gece bekletiyoruz. O kendi kendine suyunu da salacaktır. Bu şekil üstünü kapatıp bir gece kalmalı. Evet arkadaşlar, bir gece e, şekerli şekerde beklettiğimiz cevizlerimizi artık kaynatma zamanına geldik. Son işlemlerimizi yapıyoruz. Ocağımın altını yaktım. Bir su bardağı da su ekliyorum üzerine. Evet, bir su bardağı da içme suyu ekledikten sonra on dakika kadar kaynatmaya başlıyorum. on dakikanın sonunda e, kaynattığımız kavanozları, temiz kavanozların içine ekleyip daha sonra da istediğimiz zaman açıp yeme tarafına geçeceğiz. Şimdi on dakika kadar kaynatıyoruz. Karıştırarak.
Şöyle. Fazla su koymanıza gerek yok. O zaten kendi şeker eriyince suyunu çıkarıyor. Şu şekil karıştırıyoruz. Ve saati tutarak on dakika kaynatalım. Evet, kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Yarım limon sıkıyorum. Bir iki damla olarak. Son iki dakika daha kaynatıp kavanozlara koyma vakti geldi demektir. Evet. Öbür yandan da kavanozlarımızı hazırlıyoruz. Evet. Artık son işlemlere geçiyoruz. Temizlediğimiz, yıkadığımız, dezenfekte ettiğimiz kavanozların içine ekleyeceğiz. Bunu sıcakken yapıyoruz bu işlemi. Şöyle göstereyim size. Evet ve kapağıyla kapatıyoruz. İyice sıkıyoruz. Şu şekil devam ediyoruz cevizlerimiz bitene kadar. Evet, son kavanozumuzu da ekleyip şu şekilde ağzını sıkıca kapatıp artık bırakıyoruz. Macunlarımız hazır. Yazda, kışta uzun ömürlü dayanan, afiyetle tüketebiliriz. Görsel olarak ben şöyle hazırladım. Evet, yanında suyuyla beraber ikram edeceğimiz ceviz macunlarımız hazır. Ee, deneyenlerin şimdiden herkesin ellerine sağlık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.